Saatler sonra Rollum Westerling onu akşam yemeğine çağırmak üzere koşarak geldiğinde Catelyn odasında dikiş dikiyordu. Güzel diye düşündü Catelyn. Rahatlamıştı. Tartışmalardan sonra Robb'un onu yanında isteyeceğinden emin değildi. Vazife şinas bir yaver dedi. Rollum'a hüzünle <clears throat> Bran de böyle olurdu diye düşündü. Robb masada soğuk duruyordu. Edmure da suratsızdı ama Aksak Lothar. Şimdi Catelyn ortamı değiştirdi. Robb masada soğuk duruyordu. Edmure da suratsızdı ama Aksak Lothar ikisinin huysuzluğunu da telafi etti. Nezaket timsali gibiydi. Lord Hoster'ı sıcak bir şekilde yad etmiş, Catelyn'e, Bran ve Rickon'un kaybı için nezaket dolu taziyeler sunmuş, Edmure'a taş değirmendeki zaferi dolayısıyla övgüler yağdırmış, Rickard Karstark'a verdiği hızlı ve sağlam adalet için Robb'a teşekkür etmişti. Lothar'ın piç kardeşi Walder Nehir başka bir meseleydi. Yaşlı, yaşlı Walder'ın şüpheci yüzünü almış, sert ve asık suratlı bir adamdı. Çok az konuşuyordu ve bütün dikkatini önündeki etle şaraba vermiş gibiydi. Bütün boş sözler söylendikten sonra kraliçe ve diğer Westerlingler izin isteyip salondan ayrıldı. Masada kalan yemekler toplandı ve Lothar Frey boğazını temizledi. Bizi buraya getiren konuya girmeden önce başka bir mesele var dedi ciddiyetle. Korkarım kederli bir mesele. Size bu havadisi getirme görevinin bana düşmeyeceğini ummuştum ama görünüşe göre buna mecburum. Lord babam torunlarından bir mektup aldı. Catelyn kendi acısının içinde öyle kaybolmuştu ki vesayetine almayı kabul ettiği iki Frey'i neredeyse unutmuştu. Yeter diye düşündü. Anne, merhamet et. Daha kaç darbeye dayanabiliriz? Her nasılsa birazdan duyacağı kelimelerin kalbine bir bıçak daha saplayacağını biliyordu. Kış yarındaki torunlarından diye sormaya zorladı kendini. Benim vesayetimde olanlar. Walder ve Walder, evet. Fakat şu anda Dehşet Kalesi'ndeler Leydim. Size bunu söylemekten keder duyuyorum ama bir savaş olmuş. Kış yarı yanmış. Yanmış. Robb'un sesi inanmazlık doluydu. Kuzeyli lordlarınız kaleyi demir adamlardan geri almaya çalışmış. Theon Greyjoy ödülünü kaybettiğini anladığında kaleyi ateşe vermiş. Tabii ki bunlar birer yalan.
Biz bir mücadeleyle ilgili hiçbir şey duymadık, dedi Sir Brandon. Yeğenlerimin henüz küçük olduğunu kabul ediyorum fakat oradaydılar. Mektubu Büyük Walder yazmış ama bunu şey diyor. Lothar Frey diyor bunu. Yeğenlerimin henüz küçük olduğunu kabul ediyorum fakat oradaydılar. Mektubu Büyük Walder yazmış ama kuzeni de imzalamış. Anlattıklarına göre kanlı bir işmiş. Kale kumandanınız katledilmiş. Şu Rodrik adı bu muydu? Sir Rodrik Cassel, dedi Catelyn uyuşmuş gibi. O aziz, cesur, sadık, yaşlı ruh. Gür ve beyaz sakallarını çekiştiren şövalye. Gözlerinin önündeydi sanki. Diğer insanlarımızdan ne haber diye sordu. Korkarım demir adamlar onları kılıçtan geçirmiş. Robb öfkeden sözsüz kalmış bir halde yumruğunu masaya indirdi ve gözyaşlarını Freylerden saklamak için başını diğer tarafa çevirdi. Ama annesi görmüştü. Dünya her gün biraz daha karanlık oluyor. Catelyn'in düşünceleri Sir Rodrik'in kızı Beth'e ve yorulmak bilmez Üstad Luwin'e, Rahip Chaela'ya, dökümhanedeki Mickon'a, köpek barınağındaki Farlan'a ve Palla'ya, yaşlı dadıya, saf Hodor'a gitti. Kalbi ağrıyordu. Lütfen dedi. Hepsi olmasın. Hayır dedi Aksak Lothar. Kadınlar ve çocuklar saklanmış. Yeğenlerim Walder ve Walder da onların arasındaymış. Kış yarı harabeye dönünce sağ kalanlar Lord Bolton'un oğlu tarafından Dehşet Kalesi'ne götürülmüş. Bolton'un oğlu? Robb'un sesi gerildi. Walder Nehir konuştu. Piç bir oğul. Sanırım. Ramsay Carr olamaz. Lord Rose'un bir piçi daha mı var? Robb kaşlarını çattı. Şu Ramsay bir canavar ve bir katildi ve bir korkak olarak da öldü. Ya da bana öyle söylendi. Bu konuda bir şey söyleyemem. Ne savaşta bu konuda bir şey söyleyemem dedi Lothar. Her savaşta büyük karmaşalar olur. Yalnız yanlış raporlar. Size bütün söyleyebileceğim yeğenlerim kış yarının kadınlarının ve çocuklarının Bolton'un Piçoğlu tarafından kurtarıldığını iddia ediyor. Kurtulanların hepsi şu anda Dehşet Kalesi'nde güvendeymiş lordum. Theon, dedi Robb birdenbire. Theon Greyjoy'a ne olmuş? Öldürülmüş mü? Aksak Lothar ellerini açtı. İşte bunu bilmiyorum majesteleri. Walder ve Walder onun akıbetinden bahsetmemiş. Belki Lord Bolton bilir. Eğer oğlundan bir haber aldıysa.
Kendisine mutlaka soracağız dedi Sir Brandon. Hepinizin son derece perişan olduğunu görebiliyorum. Size yeni bir keder getirdiğim için çok üzgünüm. Belki de yarın sabaha kadar ara vermeliyiz. İşimiz siz kendinizi toplayana kadar bekleyebilir. Hayır dedi Robb. Bu meselenin hallolmasını istiyorum. Catelyn'in kardeşi Edmure başıyla onayladı. Ben de öyle. Teklifimize karşılık bir cevabınız var mı lordum? Edmure böyle diyor. Var. Lothar gülümsedi. Lord babam, majesteleri kralın Frey hanedanına yapılan hakaret için bizzat ve yüz yüze özür dilemesi şartıyla hanedanlarımızın arasında bu yeni evlilik anlaşmasını kabul edeceğini ve Kuzey Kralı'na tekrar bağlılık yemini vereceğini bildirmemi emretti. Bir özür. Ödenecek küçük bir bedeldi ama Catelyn Lord Walder'ın bu ucuz şartından daha duyduğu anda hoşlanmamıştı. Sevindim dedi Robb ihtiyatla. Benim arzum aramızdaki bu anlaşmazlığa sebep olmak değildi Lothar. Freyler benim davam için yiğitçe savaştı. Onların tekrar yanımda olmasını isterim. Çok naziksiniz majesteleri. Bu şartları kabul ettiğiniz takdirde. Lord Tully'ye kardeşim Lady Roslyn'in elini önermek üzere talimat aldım. Kendisi 16 yaşında bir bakiredir. Lord babamın en küçük kızıdır. Lord'un 6. karısı Rosby hanedanından Lady Bethany'den doğmadır. Uysal bir mizacı ve müzik kabiliyeti vardır. Edmure koltuğunda kıpırdandı. Önce tanışmamız daha uygun olmaz mıydı dedi Edmure. Evlendiğiniz zaman tanışırsınız dedi Walder Nehir aksi bir tavırla. Lord Tully önce kızın dişlerini saymamı bekliyorsa tabii. Pardon. Lord Tully önce kızın dişlerini saymak istemiyorsa tabii. Ya burada çok küstahça bir şey var. Yani evet, Freyler sonuç olarak Tully hanedanına bağlı ama bir Freylerin bir piç oğlu evlendiğiniz zaman tanışırsınız diyor. Lord Tully önce kızın dişlerini saymak istemiyorsa tabii. Edmure öfkesine hakim oldu. Kardeşinizin dişleri konusunda sizin sözünüze güveneceğim fakat kendisiyle evlenmeden önce yüzünü bir kez görmem hoş olur.
Onu şimdi kabul etmelisiniz lordum dedi Walder Nehir. Aksi takdirde babamın teklifi geri çevrilir. Aksak Lothar ellerini açtı. Kardeşim bir askerin açık sözlülüğüne sahip ama söylediği doğru. Lord babam bu evliliğin bir an önce gerçekleşmesini istiyor. Bir an önce. Edmure'un sesi o kadar mutsuzdu ki Catelyn Edmure'un savaştan sonra nişanı bozmak fikriyle avunuyor olması gibi yakışıksız bir düşünceye kapıldı. Lord Walder savaşta olduğumuzu unuttu mu diye sordu Brandon Karabalık sertçe. Bilakis, dedi Lothar, bilakis. Bu yüzden evliliğin hemen gerçekleşmesi için ısrar ediyor Sir. Savaşta adamlar ölür. Genç ve güçlü olan adamlar bile ve veliahtlar yaşar. Lord Edmure Roslyn'le evlenmeden önce giderse ittifakımıza ne olur? Babamın yaşını da göz ardına atmamalıyız. 90'ını geçti ve büyük ihtimalle bu savaşın sonunu göremeyecek. Tanrılar onu almadan önce sevgili Roslyn'in güvenle evlendiğini görmek ve babamın soylu yüreğini rahatlatır. Böylece kızının onu koruyacak ve el üstünde tutacak güçlü bir kocayla evlendiğini bilerek ölebilir. Hepimiz Lord Walder'ın mutlu bir şekilde ölmesini isteriz diye düşündü Catelyn. Bu anlaşma Catelyn'i iyice rahatsız etmeye başlamıştı. Kardeşim kendi babasını yeni kaybetti. Yas tutmak için zamana ihtiyacı var dedi. Kardeşim neşeli bir kızdır dedi Lothar. Roslin, Lord Edmure'un bu kederi atlatması için gerekli şeyin ta kendisi bile olabilir. Ve büyük babam uzun nişanlılıklardan hoşlanmaz diye ekledi Walder Nehir. Kim bilir neden? Kim bilir neden uzun nişanlılıklardan hoşlanmaz? Robb, Walder'a soğuk bir bakış attı. Ne demek istediğini anlıyorum Nehir. Ne demek istediğini anlıyorum Nehir. Lütfen bize izin ver. Ve büyük babam uzun nişanlılıklardan hoşlanmaz diye ekledi Walder Nehir. Kim bilir neden? Robb Walder'a soğuk bir bakış attı. Ne demek istediğinizi anlıyorum Nehir. Lütfen bize izin verin. Majesteleri nasıl emrederse. Aksak Lothar ayağa kalktı. Piç yeğeni adamın salondan çıkmasına yardım etti. Edmure köpürüyordu.
Benim verdiğim sözün değersiz olduğunu söylemiş kadar oldular. Neden karımı o yaşlı sansarın seçmesine izin vermek zorundaymışım? Lord Walder'ın başka kızları da var, torunları da. Bana da senin gibi seçim hakkı sunulmalıydı. Ben onun bağlı olduğu lordum. Kızlarından herhangi biriyle evlenmeye rıza gösterdiğim için ziyadesiyle mutlu olmalı. Lord Walder gururlu bir adam ve biz onu yaraladık, yaraladık dedi Catelyn. Onun gururunu ötekiler alsın. Kendi salonumda küçük düşürülmeyeceğim. Cevabım hayır dedi Edmure. Robb dayısına bezgin bir bakış attı. Sana emir vermeyeceğim. Bu konuda olmaz ama teklifi reddedersen Lord Walder bunu yeni bir hakaret olarak alır ve bu meseleyi yoluna koyma umudumuz tamamen kaybolur dayı. Bunu bilemezsin diye ısrar etti Edmure. Lord Walder doğduğum günden beri beni kızlarından biriyle evlendirmek istiyor. Böyle bir fırsatın o kıskaca benzeyen parmaklarının arasından kayıp gitmesine izin vermez. Lothar ona cevabımızı götürdüğünde Lord yaltaklanarak geri gelecek ve bir nişanlılığa razı olacak. Üstelik benim seçtiğim bir kızla. Belki zaman içinde dedi Brandon Karabalık. Ama Lothar şartlar ve karşı cevaplarla aramızda mekik dokurken bekleyebilir miyiz? O kadar vaktimiz var mı? Robb'un elleri yumruk haline aldı. Kuzeye dönmeliyim. Kardeşlerim öldü. Kış yarı yandı. İnsanlarım kılıçtan geçirildi. Bolton'un piçine dair hikayelerin aslını, Theon'un hala sağ ve kaçak olup olmadığını yalnızca tanrılar biliyor. Burada oturup belki olacak, belki olmayacak bir nişanı, bir düğünü bekleyemem. Olmak zorunda dedi Catelyn. Bundan memnun olmasa da Walder Frey'in hakaretlerine ve şikayetlerine maruz kalmayı senden fazla istemiyorum kardeşim ama başka seçenek de göremiyorum. Bu düğün olmazsa Robb'un davası kaybedilir. Edmure, Edmure, kabul etmek zorundayız. Biz mi kabul etmek zorundayız dedi Edmure hırçın bir tonla. Sana 9. Lady Frey olma fırsatı verilse ne yapardın Catelyn? Bildiğim kadarıyla 8. Lady Frey sağ ve sağlıklı diye karşılık verdi Catelyn. Bildiğim kadarıyla 8. Lady Frey sağ ve sağlıklı diye karşılık verdi Catelyn. Şükürler olsun. Aksi takdirde işler o noktaya da gelebilirdi. Lord Walder söz konusu olunca gelebilirdi.
Yedi krallıkta birine kiminle evlenmesi gerektiğini söyleyecek son adam benim yeğenim, dedi Karabalık. Bununla beraber geçitler mücadelesini telafi edeceğine dair sözler söylemiştin. Aklımda daha farklı bir fedakarlık vardı. Of, bu Edmure çok gerizekalı ya. Okumaktan bile yani beni aciz bıraktı şimdi. Yedi krallıkta diyor ya. Brandon Tully şöyle diyor Karabalık. Yedi krallıkta birine kiminle evlenmesi gerektiğini söyleyecek son adam benim yeğenim, dedi Karabalık. Bununla beraber geçitler mücadelesinde hani bu geçitler mücadelesinde Robb'un komutlarına uymayarak saldırıda bulunmuş ve saçma sapan bir hareket yapmıştı Edmure. Bunu telafi edeceğini söyledin diyor. Aklımda farklı bir telafi vardı. Farklı bir fedakarlık vardı, dedi Edmure. Kral katiliyle teke tek dövüş. Bir yalvaran kardeş olarak yedi krallık bir kefaret. Gün batımı denizinde bacaklarım bağlı halde yüzmek. Kimsenin gülümsemediğini görünce Edmure ellerini salladı. Hepiniz ötekileri alsın dedi. Pekala. Fahişeyle evleneceğim. Fedakarlık olarak. Evet. Ve böylece Catelyn bölümünü sona erdirdik. Bir düğün göründü şu anda. Robb, Frey hanedanına yaptığı hakaretin tazminatını Freylerin bağlı olduğu Metbu Lord Tully hanedanından dayısı Edmure'la yeni bir evlilik anlaşmasıyla telafi etmek istiyor ve en sonunda Edmure da bunu kabul etti. Eşek gibi edecek, yapacak bir şey yok. <laughs> Ama şimdi hikaye bittiğine göre çok fazla yorum yapmayacağım. Bir sonraki bölüm Davos, onu söyleyeyim. Yine Davos bölümü de fena değil. Böyle uyku semesi dinlenilecek bir bölüm değil ama onu söyleyeyim Davos'la ilgili. Şöyle kısaca baktım. Hatırladığım kadarıyla çok güzel bir bölüm. Bir daha okuyacağım ama onu. Çünkü onu düzgün okumak istiyorum. Şimdi bugün Bir de Fuzuli'den bir şey okumak geldi içimden, şiir. Klasik bir şey var. İşte söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diye bir bilinen bir beyit var ama ben onun baktım büyük ihtimalle anlaşılan Fuzuli'nin divanında yokmuş o, bu durumda büyük ihtimalle Fuzuli'nin de değil o eser. Ben Fuzuli'nin divanından %100 ona ait olan, kesin surette ona ait olan bir şiir okumak istiyorum. Yarı Azerbaycan Türkçesi, yarı Türkiye'nin işte Orta Anadolu ağzına yakın bir şey. Söylenişle, aksanla yazılmış. Fuzuli Bayat Türklerinden oluyor. Irak'ta yaşamış bir Türkmen. Yani etkilendiği kişiler Hüseyin Baykara, Nizami, Genceli Nizami denilen Fars şair. Bütün Fars şairlerinden etkileniyor, Nesimi'den etkileniyor. Ama onun dili, onun şiirdeki akıcılığı, o lirizmi hiçbir şairde yok bence. Ondan sonra buna en yakın, onun kadar güçlü, benim düşüncem yani bu naçizane, Attila İlhan'ı görüyorum ben. İkisinin böyle aynı düzeyde büyük sanatçılar. Tabii büyük bir anlayış ve zaman farkı var aralarında ama insanın gönlüne o kadar dokunan iki şair sorsalar bana Türk Edebiyatı'nda bu ikisini söylerim kesinlikle. Şimdi şiir şöyle. Meni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Anlaşılmayacak bir şey yok herhalde. Beni candan usandıran yar, cefa etmekten usanmaz mı? Ahımdan gökyüzü tutuştu, gökler yandı. Ama gökleri yakan ahım, muradım mumunu yakmaz mı diyor. Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Şem, mum demek. Şemdan, mumluk, şamdan diyoruz yani. Muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman? Beni bimar sanmaz mı?
Bimar hasta demek. Kamu bimarına, bütün hastalara, kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Kimin kalbi, yani kim üzgün olsa onu gördüğünde neşelenir, yüzü güler. Yani herkesin bir anda tebessüm etmesine sebep olur diyor. Ama niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Yoksa o benim hasta olduğumu bilmiyor mu diyor. Gamım pinhan tutardım ben, dediler yâre kıl ruşen. Desem ol bir vefa bilmem, inanır mı inanmaz mı? Ben içimdeki bu derdi hep gizli tutardım diyor. Pinhan tutardım. Dediler yâre kıl ruşen. Ruşen açık demek. Açıklamak ve aydınlık demek. Gamım pinhan tutardım ben, dediler yâre kıl ruşen. Desem ol bir vefa. Ben de böyle yapsam söylesem acaba o vefasız yar inanır mı inanmaz mı? Şeb-i hicran yanar canım, döker kanlı çeşm giryanım. Uyandırır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Öyle acı dolu bir gecede içim yanar, gözlerim sanki çeşmeler gibi kan döker diyor. Öyle kanlı gözyaşları <laughs> dökerim. Biraz fazla abartmış da. <clears throat> Uyandırır bütün halkı efkanım diyor. Öyle iç çekerim ki diyor, bütün herkes benim o ahımdan uyanır, gece uyanır. Ama kara bahtım uyanmaz diyor. Gül ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su. Habibim, faslı güldür bu. Akarsular bulanmaz mı?
Yani yüzünün güzelliğin, gül yüzünün güzelliğine karşı gördüğümde gözümden sanki kanlı gözyaşları akar diyor. Sevdiğim, bu mevsim gül mevsimidir. Faslı güldür bu. Fasıl mevsim demek. Faslı güldür bu. Bu mevsimde diyor, bahar mevsiminde, gül zamanında akarsular işte böyle bulanık akar ya diyor. Benim gözümdeki o gözümün kanlanmasının sebebi o diyor. Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Beni tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Ben bir anda sana meylettim diyor galiba. Tam burasını çıkaramadım. Mail, meyleden olması lazım. Sen benim aklımı ziyan ettin diyor. Ya aklım uçtu gitti. Ama evet diyor, ben aklımı kaybettim. Ama beni kınıyorlar bundan dolayı diyor. Ama beni kınayan insanlar seni gördüğünde onlar kendilerinden utanacaklar. Çünkü benim aklımı başımdan alan şeyin ne olduğunu gördüklerinde beni taneyleyen gafil seni görgeç utanmaz mı? Beni eleştiren, ya bana yani nasıl söyleyeyim? Beni eleştiren gafil diyor işte, neyse. Seni gördüğünde diyor. Evet diyor, yani sen onu sevdiysen elinden bir şey gelmez. Çünkü o gerçekten sevilecek bir insan diyor. Beni taneyleyen gafil seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindü şeydadır. Hemişe halka rüsvadır. Sorun kim? Bu ne sevdadır? Bu sevdadan usanmaz mı? Fuzuli bir rint, bir şeydadır diyor. Fuzuli rint işte böyle eğlenmesini bilen, dünyayı çok da takmayan, umursamayan rinttir, biraz da çılgındır diyor. Ve yaptıklarından dolayı da diyor bazen diyor rezil olduğu da doğrudur diyor herkesçe. Ya o rezalet çıkarabilir gözüyle görülür diyor. Gidin ona sorun diyor. Artık bu sevdadan Yani bu nasıl bir sevda? Artık bu sevdadan usanmıyor mu diyor. Sorun ki bu ne sevdadır? Bu sevdadan usanmaz mı? Evet, bugün de böyle kapatmış olduk Fuzuli ile. İyi dinlemeler.